Dikkat dikkat. Sevimli işaret avcılarının toplantısı resmen başlamış bulunuyor. Yoklamayı kim yapmak ister?
Hepimiz buradayız gibi geldi bana.
Evet. Apple Bloom, mesele nedir?
Ah, bir şey yok. Website'den gelen bu mektup dışında sevimli işaret aldığını yazmış.
Ne?
İşaretinin de makas olduğunu söylemiş.
Yani onun yeteneği kesmek miymiş?
Tabii ya. Sürekli yelesiyle kuyruğuyla falan uğraşırdı. Eminim büyüyünce ünlülerin tasarımcısı olacak.
Ama bütün vaktini saç keserek geçiriyorsa Manhattan avcılarına kim liderlik edecek?
Babs etmeyecek. Sevimli işaretini aldığına göre sevimli işaret avcısı olamaz.
Ha, doğru. Haklısın herhalde.
Mutlu olmasına sevindim. Ama bütün gün yelek kesmekle uğraşmayı istemezdim. Hoşunuza gitmeyen bir işarete mecbur kaldığınızı düşünebiliyor musunuz?
Hayır, yani hiç düşünmemiştim.
Merak etme Apple Bloom. Ailendeki birçok kişide elma ile ilgili işaretler var. Eminim seninki de öyle olur. Hem elmanın nesi sevilmez ki?
Çekirdekleri var, ekşi olanları, çürük olanları ve içinde solucan olanları var. Ne?
Yardımcı olmuyorsun.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Sanırım sevimli işaret alma konusuna o kadar takıldım ki aldıktan sonra ne olacağını hiç düşünmedim. Aklıma gelmeyen çok şey varmış, bunu anladım.
Sevimli sorun.
Eminim vardır ama uyuman gerekmez mi?
Ya sonunda sevimli işaretimi alırsam ama onu sevmezsem, ya sevimli işaretimi alınca kimse beni sevmezse?
Öyle bir şey hayatta
Ya avcılar birbirinden ayrılırsa? Çünkü o zaman sevimli işaret avcısı olmayacağız artık. Ya işaretim elma olmazsa o zaman gitmem mi gerekir ama nerede yaşayacağım?
Pekala, bu kadar yeter şekerim. Bir gecede cevaplanamayacak kadar çok soru sordun.
Ama...
Kimsenin seni buradan göndereceği falan yok.
Bundan emin misin Applejack?
Tabii ki eminim. Hadi şimdi uyu biraz. Göreceksin. Sabah her şey çok daha güzel olacak. Uyu canım kardeşim, seni çok seviyoruz. Nereye gidersen git, biz geliyoruz. Endişe etme, ağlama, üzülme. Sevimli işaretin güzel olacak.
Ha, ne güzel olacak.
Yaşasın. İyi bir uyku gibisi yok.
Kahvaltı hazır.
Sen haklıymışsın Applejack. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Dün gece neden endişelendim anlamıyorum.
Gördün mü ne demiştim ben sana? İyi bir uyku bütün sorunlarını çözer. Neden öyle bitkin olduğunu şimdi anladım.
Ne? Nedenmiş?
Biri sevimli işaretini almış, baksana.
Ha? Buna inanamıyorum. Sevimli işaretim oldu. Sevimli işaretim oldu, sevimli işaretim oldu. Herkese söylemek için can atıyorum. Benim sevimli işaretim var. Sevimli işaretim var. Bir. Ha, nedir bu?
Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Ben ne olduğunu biliyorum. Artık emekli olabileceğimi gösteriyor.
İlaçlama mı? Parazit ilaçlaması mı yani?
Yapma lütfen. Akıllı olan bütün poniler parazitlerden kurtulabilir. Ben ciddi şeylerden söz ediyorum. Hızlı böcekleri hiç duydun mu?
Hızlı böcekler mi?
Sen ve benim gibi ilaçlama ponileri olmasa bunlar elektrik kablolarının hepsini yiyip Equestria'nın altını üstüne getirirler.
İlaçlama ponileri mi?
Hiç kolay bir iş değildir. En iyilerimiz bile daha yeşil otlaklara gidecekleri günü iple çekerler. Sen artık burada olduğuna göre işi sana devredebilirim. Benim görevim bitti.
Devretmek mi?
Söylediğim her şeyi tekrar etmeyi bırak da dikkatini ver, yoksa bir şey öğrenemezsin.
Aa, üzgünüm. Beklediğim şey olmadığı için şaşırdım sadece.
Merak etme. Öyle bir sevimli işaretin varsa eminim bu yeteneğe sahipsindir.
Yetenek mi? Ay, üzgünüm.
Evet, şimdi çabuk olman gerekiyor. Bu şeyler dışarı çıktı mı seni bayağı şok edebilirler.
Bekle. Ne <laughs> demek istedin? Ay!
Söylemiştim. Üstelik ne kadar uzağa yayılırlarsa o kadar güçlü olacaklar demektir.
Ha? Ne yapmam lazım?
Onları geri çağıracaksın tabii ki.
Böcekler! Gelin! Böcekler!
Gel böcek gel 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 gel.
Evet. Görünüşe göre artık hazırsın. Ara sıra bana mektup yaz. Çam Gölgesi Emekliler Topluluğu'nda olacağım.
Ama bir dakika. Eminim bu iş gerçekten önemlidir. Ancak ben hayatım boyunca böcek çağırmak istediğimi sanmıyorum. Hey, nereye gitti?
Vay vay vay. Şu yeni böcek ponisine bakın.
İlaçlama ponisi.
Tabii, tabii öyledir. Gelmiş geçmiş en kötü sevimli işareti senin alacağını tahmin etmeliydik. <laughs> Ama işin iyi yanından bak. Arkadaşa ihtiyacın olduğunda dışarı çıkıp bir tane yakalayabilirsin.
Bu hiç komik değil.
Gel arkadaşım, arkadaşım.
Yeter ama.
Arkadaşım. Gel böcek. Benim arkadaşım olur musun böcek? Çünkü başka kimse olmuyor da.
Biliyor musunuz böcekler bile sizin kadar kötü değil. Ah, Diamond Tiara'nın haklı olduğunu düşünmek istemiyorum. Ama bu sevimli işaretin beklediğim şey olmadığı da kesin.
O zaman neden onu taşıyasın ki?
Kim o? Ne demek istedin?
Sevimli işaretin seni rahatsız ediyorsa ondan kurtul gitsin.
Sen öyle istediğin anda sevimli işareti nasıl sileceğini biliyorsan hiç durma, hemen yap.
Aslında bu çok kolay bir iş.
Ha? Ha? Bu kadarını da beklemiyordum doğrusu. Ne oldu? Herkes nereye gidiyor? Başkan, neler oluyor?
Apple Bloom, aileni kasabadan çıkarman gerek.
Hızlı böcekler! Hızlı böcekler! Gel böcek! Gel! Ay! Gel böcek! Ay! Buraya gelin! Ay!
Apple Bloom, sen ne yaptığını sanıyorsun orada?
Böceklerin yayılmasına engel olmaya çalışıyorum.
Bunu ancak ilaçlama polisi yapabilir. Hadi gidelim. Hadi kaçalım.
Buradan.
Ama bir şey yapmam gerek.
Çıldırdın mı?
Ha? Aa! Aa, işte ben kabus diye buna derim. Ne kadar da gerçekçiydi.
Kahvaltı hazır.
Applejack, az önce gördüğüm rüyayı anlatsam asla inanmazsın. Uykuya sandığımdan daha çok ihtiyacım varmış.
Gördün mü? Sana ne demiştim ben? İyi bir uyku bütün sorunlarını... Neden öyle bitkin olduğunu şimdi anladım.
Neden?
Biri sevinme işaretini almış baksana.
Yine mi? Ay, yani öyle mi? Ha? Ha? Karışım yapma. İşte bu daha çok hoşuma gitti.
Neden çok?
Ha, boş ver. Prenses Twilight'ın verdiği derslerin işe yaradığını görmek çok güzel.
Eminim şimdi kulüp evine koşup sevinme işaretini arkadaşlarına göstermek istiyorsundur. Ama gitmeden önce bütün işlerini bitirmen gerekiyor.
Yuhuu!
Neden heyecanlısın?
Evet, neler oluyor?
Ay, hiçbir şey. Tabii bu yeni sevimli işaret dışında.
Yuhu, harika, müthiş bir şey. Çok güzel.
Sizinkileri henüz almadınız sanırım.
Almadım.
Ben de almadım.
Saçma olduğunu biliyorum ama sevimli işaretlerimizi birlikte alırız diyormuştum.
Ben de öyle.
Ama ben senin adına çok sevindim.
Kesinlikle.
Buldum. Hadi bir toplantı düzenleyelim. Nasıl iki tane daha sevimli işaret alabileceğimizi üçümüz çözebiliriz.
Evet. Bir sorun var.
Ne?
Zaten sevimli işaretin varsa sevimli işaret avcısı olamazsın Apple Bloom.
Aa, evet. Tıpkı Babs gibi. Siz ne yapacağınıza karar verirken ben de bir köşede sessizce otururum.
Ama teknik olarak kulüp evine sadece avcılar girebilir.
Aa, doğru. O zaman en iyisi ben sonra geleyim. Ha?
Neden? Çünkü daha sonra da gelemezsin.
Aa.
Kural kuraldır.
Artık arkadaş olmalı mıyız onu bile bilmiyorum.
Ne? Sweetie Belle! Scootaloo! Yapmayın arkadaşlar, hiç komik değil.
Sevimli işaret yine sorun mu çıkardı?
Hayır. Yani evet ben benimkini aldım ama arkadaşlarım henüz alamadılar. O yüzden bu durum sorun haline geldi.
Anlaşılan o ki sevimli işaret olan yerden sorun eksik olmuyor.
Sanırım öyle. Bazen keşke hiç işaretim olmasaydı diyorum. O zaman sorun olmazdı.
Öyle olsun o zaman.
Merhaba Apple Bloom. Niye burada buluşmak istedin?
Çünkü işaretsizler olarak bir yerde toplanmalıyız.
Aa, açıkçası Apple Bloom, ikimiz de sevimli işaretimizi aldık.
Aldınız mı? Ha, ne aldınız?
Aa, şu an bunu konuşacak vaktimiz yok.
Hatta eski kulüp evinde takılacak vaktimiz de yok.
Evet, artık sorumluluklarımız var.
Ama belki seninle sonra görüşürüz.
Çok sonra.
Durun, bekleyin. Sevimli işaretimi geri alabilirim. Sanırım. Olamaz. Yani eskiden almıştım değil mi? Beklesenize. Hayır. Neler oluyor burada? Hiç anlamıyorum.
Kahvaltı hazır.
Uyku Applejack'in düşündüğü gibi her şeyi geçirmiyor sanırım. Applejack, hani uyuyunca kendimi daha iyi hissedeceğimi söylemiştin ya. Nedense ben kendimi daha kötü hissediyorum.
Gördün mü? Ne demiştim ben sana? İyi bir uyku bütün sorunlarını çözer. Neden öyle bitkin olduğunu şimdi anladım.
Ama ne dediğimi duymadın mı? Bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Evet, burada neyimiz var bakalım.
Ne oldu Greenie? Sorun nedir?
Aa, sorun yok, değil mi Applejack?
Evet, hiç sorun yok. Değil mi Big Mac?
İşin aslı Apple Bloom, sevimli işaretin çıkmış.
Evet.
Olamaz. Bu seferki ne?
Ne olmadığını söyleyebilirim. Kesinlikle elma değil.
Değil.
Ne?
Ve biz burada elmasızları sevmeyiz.
Evet.
Seni yollama vakti geldi. Burada kalamazsın.
Ama burası benim evim.
Ah, bir de adını değiştirmek zorunda kalacaksın.
Evet.
Bence sadece Bloom desen sana daha çok yakışır. Öyle değil mi Applejack?
Doğru.
Hayır!
Tamam. Bu durum iyice saçma olmaya başladı. Yaşasın. Sevimli işaret almadığıma bu kadar sevineceğimi bilmiyordum. Ha, neler oluyor? Ha? Ha? Aa, hayatım boyunca bir daha sevimli işaret görmek istemiyorum.
Ne çabuk döndün.
Tamam. Sen kimsin ve bana nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama artık bir an önce durmanı istiyorum. Dur artık.
Sana oyun oynamadım ki. Sen bunları oyun mu sandın yoksa? Ben ne istediysen onu yaptım.
Aa! Kabuslarla bana eziyet etmeni neden isteyeyim ki?
Böcek yakalamak istemedin, yardım ettim. Arkadaşlarını kaybetmek istemedin, yardım ettim. Eğer ailenle bir sorun yaşıyorsan ona da yardım edebilirim.
Senin yardımını istemiyorum. Benden uzak dur yeter.
Ah Apple Bloom, kendi gölgenden kaçman imkansız.
Prenses Luna, gölgemden mi dedin? Ne demek bu? O ben miyim? Başından beri her şeyi kendim mi yapıyorum yani?
Tabii ki Apple Bloom, bu senin rüyan.
Eğer her şey rüyaysa neden hala uyanmadım?
Bazen bir konuda o kadar endişe duyarız ki kendimizi bir kabusa hapsolmuş gibi hissederiz. Özellikle korktuğun belli bir şey olduğunu sanmıyorum, doğru mu?
Evet. Sanırım sadece sevimli işaretimi alma konusunda endişeliyim.
Yani kim olduğun konusunda da endişe duyuyorsun. Sevimli işaret böyle bir şeydir. Eğer kim olduğunu kabullenemezsen hayat kabusa dönüşür.
Ama ben kendimi seversem diğer poniler de sever mi sence?
Elbette.
O zaman sevimli işaretimin ne olduğu önemli değil.
Aynen öyle.
Ama bu çok basitmiş. Dünyada sevimli işareti için bu kadar endişelenen tek pony benim herhalde.
Aa, ondan emin olma.
Scootaloo ve Sweetie Belle'de kabus görüyor mu yani?
Bu gece hepimiz çok yorulduk. Ama sanırım artık bir son vermenin vakti geldi.
Prenses Luna.
Biliyorum bu gece hepiniz çok şey düşündünüz. Ama sanıyorum Apple Bloom'un uyanmadan önce sizinle paylaşmak istediği bir şey var.
Hala uyuyor muyuz?
Harika.
Evet, sanırım buna sevimli işaret avcılarının rüya toplantısı adını verebiliriz. Babs'in sevimli işaretini aldığını duyunca ne kadar endişelendiğimizi biliyorum. Ama ben şahsen kendi işaretlerimiz gelene kadar her gece kabus görmek istemiyorum.
Ben de öyle.
Hepimiz korkuyor olabiliriz ama bir sevimli işaret kişiliğimizi veya çevremizdekilerin bizim hakkımızdaki fikrini değiştirmez.
Neyse ki hepimiz aynı şeylerden korkuyoruz. Kim olduğumuzu hatırlamamız için birbirimize yardımcı olabiliriz.
Günün birinde hepiniz sevimli işaretlerinizi aldığınızda yine takım olacağınızı unutmayın.
Aynen öyle.
Sizce Babs de böyle şeyleri düşünüp endişelenmiş midir?
Buldum. Hadi onun için bir arkadaşlık paketi hazırlayalım.
Böylece yalnız olmadığını bilir.
Sırf artık avcı olmadığı için onunla arkadaş olamayacağımızı düşünmesini istemeyiz. Ama uyanana kadar beklesek iyi olur.
İyi fikir.
Endişe etme, ağlama, üzülme.
Sevimli işaretim güzel olacak.
Evet, anlaşılan birileri sonunda mutlu oldu.
Hem de nasıl? Ay.
Gördün mü? Ne demiştim ben sana? İyi bir uyku bütün sorunlarını çözer.
Aa, sanırım öyle. Ama keşke bu kadar yorucu olmasaydı.
Pony. My Little Pony Friends.
EHX.